BC Ekonomi kanalından herkese merhaba. Bugün 24 Eylül 2025 Çarşamba günü. Sizlerle bugün piyasalarda neler oldu bunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce bizi takip etmeyi unutmayın. BIST 100 tarafına baktığımızda bugün hareketli bir gündü ve sonrasında her ne kadar yataya yakın bir kapanış olsa da sabah bayağı hareketli mumlar gördük. Özellikle gene CHP ile alakalı haberlerin etkisi büyük oldu. Başta baktığımızda şurada da görebileceğiniz gibi sabah 10-11 arasındaki satışlar çok ciddi yerleri gördü. 11.133'e kadar gördü. Bizim 11.200'ü desteğimizi bile kırdı denebilir başta. Ancak kalıcı bir hareket görünmedi. Toparlanma sonrasında haberle birlikte toparlanma. Haberde de aynı şekilde 11.400'e kadar gördü. Yani bugünkü range'imiz bayağı bildiğiniz 11.100 ile 11.400 arasında gidiş geliş yaşadı denebilir. Fakat sonrasında biraz daha sakinleşerek bugün %0.31 yukarı yönde 11.366 kapattı. Onun dışında son birkaç günkü hareketini netlice bakacak olursak 11.500 seviyesine kadar yükseldi fakat buradan tabii satışlar geldi. Burada dayanamadı. Günlük grafikte trend hala pozitif. 14 günlük ortalamada 50 günlük kesmeye başladı bugünkü hareketiyle birlikte. Fakat üst bölgelerde satışların geldiğini görüyoruz. Fakat bunlar tabii biraz da siyasi hareketlerin sonuçları olarak söylemek mümkün. Çok tekniksel değil yani. Saatlik grafikte ise şöyle tekrar açalım saatliğimizi. 11.200'den gelen güçlü bir tepkiyle birlikte endeks yeniden 11.300 seviyesi tutunmaya çalışıyor. Şu an için buralarda bir tutunma çabası gösteriyor denebilir. Burada yükseliş senaryosuna baktığımızda eğer endeks 11.300 üzerinde kalmayı başarırsa yeniden 11.500 direnci test edilebilir. 11.500'ün üzerinde kalıcı kırılım olursa ki 11.500'ün üzerinde günlük kapanıştan bahsediyoruz. İlk etapta 11.200 desteği test edilebilir. Fakat 11.500'ün üzerindeki pardon 11.500 direncinin test etmesi lazım ve bunun üzerinde kapalı şey kalması lazım yani. Kapanışlar gelmesi lazım. Çünkü bir önceki 11.500'de çok tutunamadı. Oradan açıldı ama sonra tutunamadı. Burada tutunabilmesi lazım 11.500'ün üzerinde ki 11.600'e kadar yolumuz olsun. RSI göstergesi orta seviyelerde, yani aşırı alımda değil. Bu da yukarı yönlü yön için alan bırakıyor. Düşüş senaryosuna baktığımızda, pardon, yükseliş senaryosu %40 ihtimalle bu arada. Düşüş senaryosu %45 ihtimalle eğer endeks 11.300'ün altında kapanış yaparsa ilk etapta 11.200 desteği test edilebilir. 11.200'ün altında satış baskısı artarsa 10.993-10.800 bandına kadar bir geri çekilme gündeme gelebilir. Özellikle son dönemde hacimlerin zayıflaması düşüş senaryosunu güçlendiren bir işaret. İlaveten siyasi haberleri akışına göre.
Yatay senaryo %15 ihtimalle 11.200-11.500 bandında sıkışabilir. Bu durumda yatırımcılar için gene aynı şekilde yönsüz bir hareket olmuş olur. Bizim için yönü belirleyecek bir hareket gelmesini beklemek zorunda kalırız. S&P 500 tarafına baktığımızda 6700 bizim daha önce de söylediğimiz direnç çalışmış görülüyor. Son 3 gün içinde buraya kadar yükselip buradan geri geldi. 6700 kendini güçlü bir direnç olarak ortaya koymuş oldu. Şu anda fiyat kısa hareketli, yani kısa vadeli hareketli ortalamaların, yani 14 günlük ve 50 günlüklerin altına geldi. Sarkma var şu anda. RSI 30, 37, 37 civarında. Aşırı satıma yakın bölgeye yaklaşmış. Bu da kısa vadeli yorulma işareti olabilir. Önemli destekler burada bizim 6600 önceki yatay seviyemiz ve 6450 ana destek hattımız bekliyorlar. Eğer 6600 aşağı kırılırsa 6450 test edilebilir. Yukarı yönlü toparlanmada 6670 ilk direnç olacaktır. Günlük grafiğine baktığımızda günlük grafikte trend halen yukarı yönlü. Bütün hareketli ortalamaların hala üzerindeyiz. Ancak son 3 günlük mum formasyonları yükseliş zayıfladığı ve kar realizasyonu geldiğini gösteriyor. RSI halen 63 seviyesinde, yani aşırı alımda değil. Fakat yukarı momentum zayıflamış. Önemli desteklerimiz az önce de söylediğim gibi 6600-6450 arası güçlü bir talep bölgesi. Yukarıda ise gene 6700 kuvvetli bir şekilde kendisini şey yapıyor. Kısa vadeli ne olur diye baktığımız zaman bu üç ihtimali değerlendireceğiz. Yani yükseliş, yatay senaryo ve düşüş senaryosu. Yükseliş senaryosu %40 ihtimalle eğer endeks 6600'ün üzerinde tutunur, yani günlük kapanış yapar ise tekrar yukarı tepki alırsa ilk hedef 6670. Bu bölgenin üzerinde 6700 direncinde kritik. Eğer bu direnç güçlü hacimle kırılırsa önümüzdeki hafta 6800 seviyelerine doğru yeni bir yükseliş dalgası başlayabilir. RSI göstergesinin aşırı satıma yaklaşması kısa vadeli bir toparlanmayı burada destekleyebilir yani. İkinci senaryomuz düşüş senaryosu. Olasılık %45. Eğer endeks 6600 desteğini kaybederse aşağıda 6450 güçlü bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. 6450'nin de kırılması halinde satışların hızlanması ve 6300'e kadar bir düzeltme yaşanması mümkün. Son 3 gündeki zayıf kapanışlar ve momentumun kaybı bu ihtimali güçlendirdiği için %45 olasılık hesaplıyoruz. Üçüncü senaryomuz %15 ihtimalle yatay senaryo.
Endeks 6600-6700 bandında bir süre sıkışabilir. Bu iki destek direnç, yani ilk destek ve ilk direncimiz bizim için bir band seviyesi oluşturabilir. Bu durumda piyasada yönsüz, kararsız bir seyir izlenir ve kırılım yönü bir sonraki hareketi belirler. Kısaca önümüzdeki hafta için kritik destek 6600 ve 6450 seviyelerimiz. Yukarıda ise 6700 bizim için yani yükseliş için ilk gerekli koşul oluşturuyor. Nasdaq tarafına baktığımızda ise burada en çok etkilenen endeks Nasdaq oldu son iki günde. Saatliğe baktığımızda dünkü 24.700-24.800 arası yataya oturtma çabası sonuçsuz kaldı. Bu bölgeden güçlü bir satışla karşılaştı ve kar realizasyonu geldi. Günlük grafiğe baktığımızda ise hala yükseliş trendi devam ediyor. Kısa vadeli trend halen yukarı yönlü fakat son iki gündeki satışlar momentumu çok ciddi zayıfladı. Saatlik grafikteki 24.400 desteği test edildi ve 24.412'ye bizim 200 mumluk ortalamamızdan tepki geldi denebilir. Buradaki senaryolara baktığımızda aynı şekilde S&P 500'de aynı hareketleri gösterdiği için hemen hemen sadece %100 var. Çok büyük satışlar geldi burada. Senaryoda %40 ihtimalle yükseliş senaryosu. Eğer endeks 24.400 üzerinde kalmaya devam ederse, yani 200 mumluk etkinin üzerinde kalmaya devam ederse yeniden 24.600-24.700 bandına doğru toparlanma görebiliriz. 24.700 üzerinde kalıcı bir kırılım olursa günlük kapanış gibi önümüzdeki haftalarda hedef 25.000 seviyelerine doğru gidebilir. Bir haber akışı da olmazsa aynı şekilde. RSI göstergesine baktığımızda kısa vadeli aşırı satım bölgesinden dönüş sinyali vermeye başladı. 20'lerin altından geri geldi yani. Bu da toparlanmayı destekleyebilir. Burada olasılığı en yüksek olan düşüş senaryosu gene aynı S&P'deki gibi. Olasılık %45. Eğer 24.400 desteği kırılırsa, ki burası çok önemli çünkü hem 24.400 kendisi destek hem de 24.412 şu an için 200 mumluk ortalama. İlk etapta 24.100 ardından da 23.700 seviyelerine kadar bir geri çekim ihtimali var. Hacimdeki artışla gelen son kırmızı mumlar satış baskısının ciddiyetini gösteriyor bize. Özellikle 24.000'in altındaki kapanışlar satışların hızlanmasına yol açabilir. Yatay senaryoya baktığımız zaman gene aynı şekilde %15 ihtimalle endeks bir süre 24.400-24.700 arasında kalabilir.
Burada sıkışabilir. Bu durumda kararsız, yönsüz fiyatlamalar görebiliriz. Kırılım yönü ise bir sonraki güçlü hareketi belirleyecektir. Bitcoin tarafına baktığımızda ise Bitcoin'de son iki gün, yani 2 günde 3 günde gelen satışlar aynı şekilde 113 binin altına attı bizi. 111 bine kadar geriledik. Fakat bu seviyeden gelen tepki alımları ve fiyat ile fiyat yeniden 13.700 civarına yükselmiş görünüyor şu an için. Burada özellikle 100 günlük ortalama olan 111.923'ün çalıştığını ve bu çalışmayla birlikte 14 günlük ortalamanın da zaten şurada şeyde kırdığını görüyoruz. Burada önemli hareketlerden bir tanesi saatlikte geldi. Saatlikte 14 mumluk ortalama 50 mumluk ortalamayı kırdı. Çünkü orada bayağı satışlardan kaynaklı aşağı doğru hareket vardı. Dipten toparlanma ve EMA, SEMA'ların yani eksponansiyel ortalama ve basit ortalamaların üzerinde kalma çabasıyla sürüyor şu an için. Baktığımızda yani 115 binin test etme çabası var gibi görünüyor. Yükseliş senaryosuna baktığımızda %40 ihtimalle eğer fiyat 113.500 üzerinde tutunursa ilk hedef 114.500 seviyesi olacaktır. 114.500 kırılırsa 115.800 ve 118.500 bandına doğru güçlü bir hareket başlayabilir. Tabi burada dediğimiz gibi hala kendisini bir bantta konsolide etme çabası içerisinde haberlerden bağımsız olarak baktığımızda RSI aşırı satım bölgesinden toparladı. Şurada şeye bakacak olursak eğer aşağı yönlü hareketini toparladı. Bu da yükselişi destekleyen bir işaret. Düşüş senaryosuna baktığımızda %45 ihtimalle eğer 113.500'ün üzerinde kalınamazsa, yani bir diğer bakış açısıyla 110.000 115.000 bandında tutunma çabasını sağlayamazsa önce 112.000 111.000 bandına doğru geri çekilebilir. 111.000'de kırılırsa 110.000 burada bizim kritik destek seviyesi olarak gündeme gelir. Sonrasında da 200 günlük ortalama olan 106.128 seviyesi bizim için şu an için son destek hattımız olarak söyleyebiliriz. Özellikle hacim düşüklüğüyle gelen yükselişlerde kalıcılık sağlanmazsa satış baskısı yeniden ağır basar. Yatay senaryoya baktığımız zaman %15 ihtimalle daha önce de söylediğimiz gibi 110.000 115.000 bandında bir süre yatay seyredebilir. Burada bir konsolidasyon şeyi arayışına geçebilir. Bu durumda yatırımcılar için daha dalgalı bir piyasa oluşur. Gene aynı şekilde bir hareket beklentisi oluşur. Euro USD'ye baktığımız zamansa parite gün içerisinde 1.18.30 civarından başlayan geri çekilmeyle birlikte düşüş gösterdi ve 1.17.40 seviyelerine kadar indi. Bu düşüşle birlikte bütün EMA ve SEMA'larını kendi şeyinde aşağı yönlü kırmış oldu.
RSI şu an için baktığımızda 31.28 seviyesinde. Yani kısa vadede aşırı satıma yakın. Bu kısa süreli tepki alımlarını gündeme getirebilir. Ancak 1.17.60 üzeri kalıcılık sağlanmadığı sürece baskı devam ediyor. Genel görünüme geldiğimiz zaman orta vadede parite hala 1.16.75-1.18.30 bandında hareket ettiğini söyleyebiliriz. Üstte 1.18.30 1.18.50 arası güçlü bir direnç bölgemiz var. Bu bölge kırılmadıkça yukarı yönlü hareket sınırlı kalacaktır. Zaten son 2-3 gündeki hareketlere baktığımızda 1.18.30 satış noktası diyebiliriz. Alta baktığımız zaman ise 1.16.75 desteği kritik bizim için. Şu anda 50 günlük ortalama. Bu seviye kırılırsa 1.15.50 gündeme gelebilir. Günlük RSI'ye baktığımız zaman 47 seviyesinde nötr altı. Aşırı alımda ne aşırı alımda ne aşırı satımda. Hacim tarafı son günlerde artış gösteriyor. Bu da bandın kırılma ihtimalinin yaklaştığına işaret edebilir. Kısa vadede zayıf. 1.17.60 altına sarkması baskıyı arttırıyor. 1.17.40 desteği kırılırsa 1.17 gündeme gelebilir. Orta vadede 1.16.75 1.18.30 bandı korunuyor. Bu bandın kırılım yönü önümüzdeki haftaların trendini belirleyecektir. Pozitif senaryo baktığımız zaman 1.18.30 üzerinde günlük kapanış olursa 1.19 direncine doğru gidebiliriz. Negatif senaryo baktığımızda 1.16.75 kırılırsa 1.15.50'ye kadar satış baskısı artabilir. Evet, bugünkü hareketliliğe birlikte baktık. Özellikle S&P, Nasdaq ve Borsa İstanbul'da biraz daha olumsuz hareketler oluşurken Bitcoin'de de tam yukarı yönlü tutunma çabası söz konusuydu. Videoyu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.